Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu bu görmüş olduğunuz buğdaya atılan yanlış ilaçla ilgili olacak arkadaşlar. Ben ondan size bahsedeceğim. Şimdi şu kamerayı çevirip hemen devam edelim arkadaşlar. Şimdi burası bizim şu hemen az ileride bir komşu köyümüz var arkadaşlar. Orada bir abimizin şeyi tarlası. Bizim köyümüzde. Şöyle göstereyim, şurası da benim zeytin. Burası bizim köyümüzün arazisi. Dün ben bu buğdayı gördüm arkadaşlar. Böyle alan alan kurumalar vardı. Pas hastalığı var bu buğdayda olan. O zannettim. Dün de akşam tesadüfen arkadaşla karşılaştık biz. Dedim ki böyle böyle şeyde buğdayında sıkıntı var. Meğersem arkadaşlar pas hastalığı ya da farklı bir hastalık değilmiş. Ziraat mühendisinin verdiği yanlış ilaçtan kaynaklı bir durum arkadaşlar. Biz bu geniş yapraklı buğdayımızın, arpamızın içinde çıkan yabani otları öldürmek için kullandığımız ot ilaçlar var. Onun yerine arkadaşlar, yani benim tahminim yeşil kurutan vermiş şeye, arkadaşa. O da getirip attıktan sonra böyle görmüş olduğunuz gibi ekin kurumaya başlamış ki çok da güzel. Şöyle göstereyim size ekinin boyunu. Hemen hemen diz kapağımın hizasına geliyor. Çok da güzel bir ekindi. Şimdi bu havaların serin gitmesinden dolayı böyle alan alan kurumaya başlamış. Havalar ısınınca hepsi birden kuruyacak arkadaşlar bunların. Geri dönüşü yok yani. Şimdi arkadaş ilaç reçetesi olmadığı için, ilaç kutusunda attığı için hiçbir hak iddia edemiyor arkadaşlar. Kesesine kaldı. Artık bu dakikadan sonra velet alin amin. Gitti buğday. Sadece bu değil. Bunun gibi iki tane daha var tarlası. Onlar da çok güzeldi. Ben onları da gördüm. Yalnız böyle son kuruduktan sonraki hallerini görmedim. Onlarda da aynı sorun varmış. Şimdi <clears throat> ziraat mühendislerimiz eczaneler gibi ilaç satım işiyle uğraşıyor arkadaşlar. Genelleme yapmak istemiyorum. İşlerinde benim tanıdıklarım da var tabii ki. İyi olanları. Böyle çiftçi üretici arkadaş gidiyor. Tarif ediyor. Bildiği kadarıyla arasındaki sorunu tarif ediyor. Ona göre al götür şu ilacı at diyor. Parasını alıyor, cebine koyuyor. Siz ilacı attıktan sonra iyi olmuş, kötü olmuş, geçmiş, geçmemiş adamın umurunda bile değil. Çoğu ilaç tüccarlığı olarak yapıyor bu işi. Gelip araziyi gezeyim, bakayım nasıl bir durum, nasıl bir hastalık diyen pek nadir yani dediğim gibi. Dediğim gibi tekrar genelleme de yapmak istemiyorum. İleride var tabii ki. Olay bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir yılın emeği heba oldu. Bir yıldan beri zaten bir kilo gübre 4 lira arkadaşlar şu anda. Ona göre hesap edin. Adamın yani attığı tohumu, attığı gübreyi, bu anız sürümüydü. Ondan sonraki sürümlerde ekim masrafıydı, mibzer masrafıydı, bunları saymıyorum bile. Bir yılı gitti.
Ettiği masrafın dışında bir yılı heba oldu. Onun dışında biz arkadaşlar biliyorsunuz tarım ülkesiyiz ama nitekim buğdayı dışarıdan getirtiyoruz. Onun için de bize büyük bir kayıp oldu. Artık 5-10 ton fazla getirtiriz bu sene. Bu arazi çok verimli bir arazi arkadaşlar. İyi yağmur olduğu yıl bu görmüş olduğunuz tarladan dönümüne 500 kilogramdan aşağı arpa ya da buğday vermez. Öyle bir arazi. İşte ama dediğim gibi şimdi insanlar için arkadaşlar iki tane ucuz şey vardır. Bunun birincisi birinin çocuğu birinin ucuz. Sanayilerde gittiğinizde görüyorsunuzdur büyük ihtimalle çıraklara yapılan davranışları, muameleleri görüyorsunuzdur. Birinin çocuğu birinin ucuz. İkincisi de arkadaşlar birinin malı birinin ucuz. Şimdi artık bu kurumuş kurumamış adamın umrunda bile değil. Umrunda bile değil. Dediğim gibi reçete yok. İlaç kaplarını da atmış kendisi. O da yok. Hiçbir hak da iddia edemiyor. Adamın kesesine kaldı. Bu ekin de kuruyduğuyla kaldı. Mal sahibi de ettiği masrafla kaldı arkadaşlar. Şimdi buradan çıkaracağımız sonuç şu. Hastalıklarınızı tanıyın. Verdiğiniz ilaçların içeriğini okuyun arkadaşlar. Ki bilirseniz zaten verdiğiniz ürününüzün hastalığını ve ona göre aldığınız ilacı bilirseniz zaten hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Ki bilmiyorsanız bile aldığınız zaman ürünün içeriğini okuyun. Bu tür durumlarla karşı karşıya kalmayın. Şimdi bir de şöyle bir şey var. Mesela atıyorum buraya geldiniz, ot ilacını attınız. Otları öldürdünüz. Buğdayınız sağlam kaldı. Doğru ilacı uyguladınız diyelim. Ondan sonra akabinde arkadaşlar o ilaçlama makinesini yıkamadan, temizlemeden hiçbir şekilde farklı bir yere ilaç atmayın. Ki onu da yine bu tarlanın sahibinin amcası böyle bir yaklaşık 1000 TL'ye yakın bağı kuruttu arkadaşlar. İlaçlama makinesinde kalan atık ot ilacı yüzünden. Yani düşünün 400 litre bizim ilaçlama makinelerimiz. İçerisinde bir 2 litre dibinde bir atık kalsa o bağınızı artık zeytininizi artık neye ondan sonraki ilacı hangi ürününüzü uygulayacaksanız onu mahvediyor. Onu da gördük, yaşadık. Onun da önüne geçmek için makinelerinizi ot ilacı, özellikle ot ilacı attıktan sonra yıkayın arkadaşlar, iyice temizleyin. İşte gördüğünüz gibi bu arazinin sonu bu arkadaşlar. Güzel bir ziraat mühendisi bu araziyi bu hale getirdi. Şimdi başka bir ülkede olsa bunun diplomasını yırtarlar. Ama bizde Kesesine kaldı yani. Belki reçete olsa bir şeyler olurdu. Ama reçeteyle yani bu sağlık sektörü değil ki reçeteyle ilaç alasın. Öyle bir şey de yok bizde. Ziraat mühendisi açıyor dükkanını, koyuyor 40-50 çeşit ilacını. Gelene verip verip gönderiyor. Artık ondan sonra iyi mi oldu kötü mü oldu pek de umurunda değil. Rahat rahat uyuyordur yani. Bu arazi, bu buğday bu hale geldi. Ama kendisinin pek de umurunda olduğunu zannetmiyorum. Şimdi gidip sorsanız 50 tane farklı bahane üretir. Ha dediğim gibi o ilaçlama makinesinden başlar. Yıkamadınız, şöyle yapmadınız diye. Yani kendisini suçlu çıkaramazsınız. Şey gibi aynı hani inşaat sektöründe kalıpçı gelir duvarcıyı beğenmez, sıvacı gelir kalıpçıyı beğenmez, boyacı gelir sıvacıyı beğenmez. Onun gibi illaki bir bahaneleri vardır. Bir suçlu bulamazsınız. Suçlu siz olursunuz. Onun için arkadaşlar dediğim gibi hastalıklarınızı tanıyın. Alacağınız ilaçları bilin. Bilmiyorsanız bile içeriğini okuyun. Böyle şeyler başınıza gelmesin. Yazık günahtır ya, bu bir yılın emeği ya. Şuna bakar mısınız? Az da değil yani, yeri yaklaşık bir 15 dönüm. Az da değil. Diğerleriyle beraber 40 dönüme yakın. Bu arkadaşın emeği abi heba oldu. 500 kilogramla hesaplasanız 20 tona yakın buğday telef oldu arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Tekrar kendisine buradan geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Allah da yardımcısı olsun. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.